Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yekulûne Rabbena innena âmennâ faghfir lenâ zunûbenâ ve qinâ azâben nâr. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم.
O muttakiler, ey bizim ulu Rabbimiz, biz iman ettik, günahlarımızı bağışla ve bizi cehennem azabından koru diye yalvarırlar. Onlar sabırlı, imanlarında sadık ve samimi, Allah'ın huzurunda itaatle divan duran, mallarını hayırda harcayan, seher vakitlerinde Allah'tan af dileyen müminlerdir. Allah'tan başka ilah bulunmadığına şahit bizzat Allah'tır. Bütün melekler, hak ve adaletten ayrılmayan ilim adamları da bu gerçeğe aziz ve hakim, mutlak galip, tam hüküm ve hikmet sahibi Allah'tan başka tanrı olmadığına şahittirler. Allah katında din İslam'dır. Ehli kitabın ihtilafları kendilerine gerçeği bildiren ilim geldikten sonra sırf aralarındaki haset ve ihtiras yüzünden olmuştur. Allah'ın ayetlerini inkar edenler bilsinler ki Allah onların hesabını çok çabuk görür. <coughs> Buna karşı seninle münakaşaya kalkışanlara de ki, ben yüzümü, özümü Allah'a teslim ettim. Bana bağlı olanlar da ona teslim oldular. O ehli kitapla kitap ehli olmayan ümmilere de ki, siz de teslim olup Müslüman olmaya var mısınız? Eğer Hakk'a teslim olup İslam'a girerlerse doğru yolu bulmuş olurlar. Yok, eğer yüz çevirirlerse sana düşen görev sadece hakkı tebliğdir. Allah kullarını hakkıyla görür. Allah'ın ayetlerini inkar edenleri, haksız yere peygamberleri öldürenleri, adaleti isteyip yaymak isteyenlerin canlarına kıyanları can yakıcı bir ceza ile müjdele. İşte onların bütün yaptıkları dünyada da ahirette de boşa gitmiştir. Kendilerini bu halden kurtaracak hiçbir yardımcıları da yoktur. Evet, <clears throat> muhterem abiler, ablalar, arkadaşlar, kardeşler, yukarı doğru çıkalım. İnşallah Cenab-ı Allah hepimizin Ramazan'ını, ilk orucunu, sahurunu kabul buyursun. İnşallah Ramazan'ın müjdelerini inşallah bizim hakkımızda nasip eylesin. Ee, yukarıdaki ayetleri hatırlayacak olursak, Kafirlerin mallarının, çocuklarının kendilerine fayda vermeyeceği ve sonunda cehenneme gidecekleri, Bedir Savaşı'nda karşılıklı iki grubun karşı karşıya geldiği ve büyük bir hikmet eseri olarak her iki grubun da psikolojilerine uygun olarak, kendi psikolojilerine uygun olarak karşı tarafı iki kat görmeleri üzerine durduk. Daha sonra da insanlara şehvetlerin sevgisinin sevdirildiği, bu hangi türden? Kadın, çoluk çocuk, altın, gümüş ve de binekler, dört ayaklı hayvanlar. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Allah'ın indinde ise daha güzeli vardır. Bunun üzerinde durdu ve takva sahiplerine geldi. Takva sahiplerine cennetteki e, ve cennetin ötesine Rıdvanullah'la Cenab-ı Allah rızasıyla müjdeledi ve o takva sahiplerini burada müjdelemeye devam ediyor. O takva sahiplerini e, anlatmaya devam ediyor. O takva sahipleri ki diyorlar ki اَلَّذ۪ينَ يَقُولُونَ Yekulune gördüğünüz gibi fiili müzari geniş zamana delalet eder. Yani bunu sürekli, sürekli, sürekli geniş zamanda, geçmiş zamanda, hayatlarının her diliminde söylemeye devam ederler. Derler ki Rabbena, ey Rabbimiz, innena, muhakkak ki biz, amenna, biz iman ettik ya Rabbi. Fağfir lena zunubena, iman ettik ama hatalarımız oldu, kusurlarımız oldu, günahlarımız oldu. Bizim günahlarımızı ne yap? Sil. Gafera silmek demek. Yani günahı sil demek. Ve qina azaben nar. Bizi cehennem azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Es-sabirine, o takva sahipleri var ya, işte bu sabirin buraya gidiyor. Lillezine tekave gidiyor. Es-sabirine, o takva sahiplerinin özellikleri neler? Sabırlılardır. Kendilerine bir musibet geldiği zaman sabrın çeşitlerini Üstad Hazretleri üç olarak söylemiş. Yani Üstad'dan çok önce de söylemiş. Daha Hazreti Ali'ye nispet edilen bir e, hadiste de ifade ediliyor sabrın üç çeşit olduğunu. Hocaefendi kalbin zümrüt tepelerine altı çeşit sabır sayıyor orada. Beş çeşit, altı çeşit. Hatta daha sonra başka yerlerde ona da eklemeler yaptı. İşte nedir? Musibete karşı sabır, hastalıklara karşı sabır, itaate karşı sabır. Efendime söyleyeyim. Bunlar sabrın en temel üç e, şeyi. E, yönü. İşte Hocaefendi onlara dünyanın cazibedar güzelliklerine karşı sabır diye bir sabır ekliyor. Vuslata karşı sabır, zamanın çıldırtıcına karşı sabır. Yani sabredecek çok şey var. Dünya hayatı mümin için bir sabır şeyidir tabiri caizse. Ama orada yani Hoca Efendi'nin çok üzerinde durdu. Hani vuslata karşı sabır. Yani Allah'a kavuşmayı isteyeceksin, arzu edeceksin. Fakat Allah seni çağırmadan Hareket etmeyeceksin. Yani onun gözünün içine bakacaksın tabiri caizse. Ona göre yani gel demeden hani ben geleyim de demek saygısızlık olur. Es-sabirine, bu sabırlılar, ve-sadikine, sadık olanlar, sadakat içinde olanlar, davaya bağlı olanlar, ihanet etmeyenler, davayı kendi maddi menfaatlerine bir vesile kılmayanlar, davadan ötürü menfaat elde etmeyenler, tam sadakat yani. Ve-sadikine vel-kanitine, kunutta bulunanlar, yani Allah'ın huzurunda el pençe divan duranlar, duruşunu bozmayanlar. Bunu el-kanitine çok rahat böyle bir mana verebiliriz. Başladığı gibi <laughs> devam edenler. Vel munfikine, infakta bulunanlar, sürekli malını sağa sola, yani Cenab-ı Allah'ın bildirdiği kişilere infak edenler. Vel müstağfirine bil eshar, o muttakilerin bir özelliği de sah, sah, eshar, seher dediğimiz Türkçe'de sabah vaktine yakın, işte bu sahur vakti, şu an içinde bulunduğumuz vakitte istiğfar ederler. Yani bol bol Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey iman edenler diyor, ben günde bir hadiste yetmiş, bir tarafta yüz defa inni estağfirullah fil yevmi seb'ine merreten veya miyete merreten, yüz defa istiğfar ederim. Yani günde yüz defa, o yüzden istiğfar çekmek, Subhanekallahümme estağfiruke li zenbi ve es'eluke rahmetek, hadis-i şerifteki ifadesi bu. Bunu yüz defa söylemek sünnettir yani. Özellikle seher vakitleri. Bu istiğfarla alakalı Kuran-ı Kerim'de birkaç yerde seher vakitlerinde Allah'tan e, istiğfar etmek, günahların silinmesini talep etmek. Zaten bak burada istiğfar yaptık bak. Fağfir lena zunubena dedik ya. Bu istiğfardı zaten. Yani Allah'ım Allah'ım mağfirli dediğin zaman bunu yapmış oluyorsun yani. Yüz defa Allah'ım mağfirli de. Çok kolay. Yani basit. <coughs> Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Evet. <clears throat> Seherlerde istiğfar önemli. Neden seherlerde önemli? Neden bu vakit? Ee, hadis-i şerifte buyruluyor ki e, Cenab-ı Allah gecenin üçte ikisi geçtikten sonra, son üçte biri geldikten sonra dünya semasına nüzul eder ve de şöyle nida edermiş. Yok mu bana dua eden de ben onun duasına icabet edeyim? Yok mu bana istiğfar eden de ben ona istiğfar edeyim? Yok mu efendime söyleyeyim e, <clears throat> cennete gitmek isteyen de ben ona cennetine cennete koyayım? Yok mu cehennemden e, azap, e, cehennem azabından kurtulmak isteyen de ben hani o azaptan onu kurtarayım diye Cenab-ı Allah nida edermiş. Yani o yüzden duaların en çok kabul olduğu vakit bu vakittir. Yani seher vakti, yani sabah namazının vaktinin girmesine yakın ve sabah namazının vakti girdikten sonraki güneş doğana kadar olan vakit seher vaktidir. O yüzden e, o çok önemli o saatte dua etmek. Şimdi burada Kuran-ı Kerim'in çok e, önemli ayetlerinden, yani böyle hepsi önemli de şimdi fakat bizim açımızdan hani dikkatimizi çekmesi gereken ayetlerinden bir tanesi. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. Allah Celle Celaluhu kendisinden başka ilah olmadığına şahittir. Yani Cenab-ı Allah'ın var ve bir olduğuna kim şahittir? Önce Allah Celle Celaluhu şahittir. Her şeyden evvel. Biz bu şehadeti vicdanımızda duyabiliriz. Kalbimizi temizlersek Cenab-ı Allah'ın kendi zatına olan şehadetini hissedebilmek mümkündür. Ee, zaten Cenab-ı Allah hadiselerin diliyle kendisinin varlığına, birliğine şehadetini bize göstermiş oluyor. Kainata bakıp da tefekkür eden insan bu şehadeti üç aşağı beş yukarı anlar. İleriki seviyede e, iki insanlar için, Evliyaullah için onlar artık manevi bir duyuş ile Cenab-ı Allah'ın bu şehadetini hissedebilirler. Başka kim şahitmiş? Vel melaiketu, melekler de şahittir. Çünkü melekler doğrudan doğruya Cenab-ı Allah'ı görebilme, duyabilme imkanları olduğu için onlar da Cenab-ı Allah'ın var ve bir olduğuna şahittir. Bir de burada ehli ilmi, yani e, ulemayı, alimleri tebcil eden bir şey söylüyor. Ve ulul ilmi, bir de ilim uluları. Elmallı Hamdi Yazır çok güzel meal vermiş. İlim uluları, yani ilim sahipleri diyoruz biz Türkçe'de. Derinleşmiş ilme sahip olanlar. Kaimen bil kıst, hakkı, doğruyu, adaleti ayakta tutan ulul ilim, melekler ve Allah kendisinden başka ilah olmadığına şahitlik eder. Bak ne kadar büyük bir şeref. Cenab-ı Allah tabiri caizse kendisiyle, tabiri caizse diyorum tekrardan, melekleri ve e, ulul ilmi, ehli ilmi arka arkaya zikretmiş. Yan yana aynı hizada zikretmiş. Kendi şehadetinin yanında önemli bir şeymiş gibi e, ehli ilmin şehadetini de e, burada e, yan yana zikretmiş. Yani ne kadar büyük bir şeref. Allah'la tabiri caizse aynı şeyde oluyorsunuz. Hizada oluyorsunuz tabiri caizse. Tabi burada ehli ilim derken yani bu sadece şer'i ilimler anlamında değil yani. Mesela adam Arapça biliyor, Kur'an biliyor, hadis biliyor falan. Sadece bu değil. Çünkü burada kaimen bil kıst diyor. Yani doğruyu, hakkı, adaleti ayakta tutan, yani gerçekten e, doğru verilerle kainat kitabını araştıran bütün ilim adamları, astronomlardan tut fizikçilere, kimyacılara, her, hepsi bunların içine dahildir. Ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. Allah'tan başka ilah yoktur. O azizdir, izzet sahibidir, güç sahibidir ve de hakimdir, hikmetle iş görür, tam hüküm sahibidir. Cenab-ı Allah bizim bilemediğimiz birçok milyonlarca hikmet olabilir. Bakın bu ayetlerin yani milyonlarca bizim bilemediğimiz hikmetler olabilir. Kainattaki hadiselerin bizim bilemediğimiz milyonlarca hikmeti olabilir. Biz bilemeyiz yani, Allah bilir. Evet. İnne dîne indallâhil İslam. Allah katında din İslam'dır. Başka bir şey değildir. Yani buradaki cümlenin kuruluş şekli inne dine, muhakkak ki din Allah katında İslam'dır. Başka din yoktur zaten. Yani Allah'ın gönderdiği din Hazreti Adem'den bu yana aslında sadece bir şeydi. Onun da adı İslam'dı aslında yani. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buna İslam diyor. İslam ne demek? Selamet kökünden geliyor. Silm kökünden geliyor arkadaşlar. Barış, esenlik demek biliyorsunuz. Temiz olmak. O anlam kalbi selim diyoruz ya. Temiz kalp demek kök olarak. İslam da birkaç anlama geliyor. Bir, teslim olmak anlamına geliyor. Biliyorsunuz. Türkçemizde de aynı şekilde, Arapçada teslim olmak, İslam deyince Allah'a bir kere teslim olmak. İkincisi barışa, huzura, esenliğe, efendim sulha girmek. Udhulu fissilmi kâffeten. Mesela orada ey iman edenler silme hepiniz, yani barışa hepiniz giriniz ve şeytanın adımlarını şey yapmayız, takip etmeyiz anlamında. Yani Cenab-ı Allah'ın indinde muteber tek bir din vardır. O da İslam'dır. Nedir yani o İslam?
Allah'a teslim olma dinidir. وَمَا اخْتَلَفَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ اِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Ehli kitabın birbirleriyle olan ihtilafı ancak kendilerine kitap inmiş, burada ilim demiş kitap yerine, başka yerde kitap de, diyor, başka yerde ayetler diyor. Kendilerine ilim geldikten sonra onlar hırslarıyla, ihtiraslarıyla, kıskançlıklarıyla aralarında ne yaptılar? İhtilaf ettiler. Yani ihlaslı bir şekilde, Allah'a tam itaatkar bir şekilde olacaklarına ne yaptılar? Ee, bunu gerçekleştiremediler. O ilim aslında onların susuzluğunu gidermesi gerekirken kötü niyetlerinden dolayı aralarındaki ihtilafı artırdı ne yazık ki. Ve bu ihtilaftan dolayı ne oldu? Bazıları küfre girdi. وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللّٰهِ فَاِنَّ اللّٰهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Kim de Cenab-ı Allah'ın ayetlerini inkar ederse. Adam mesela daha önce de söyledik biliyorsunuz. Adam peygamberi kıskanıyor. Yani niye o peygamber oldu, ben niye olmadım diye peygamberi kıskanıyor ve peygamber mucize gösterse bile hayır diyor, bu mucize değil, bu sihirdir diyor. Bu başka bir şeydir diyor. Manipülasyon yapıyor. Ve Allah'ın ayetlerini inkar ediyor yani. Allah diyor şöyle yapmaz, böyle yapardı diyor. Yani mesela Hazreti Zekeriya Aleyhisselam biliyorsunuz çocuğu olmuyor ve Allah'a dua ediyor. Ya, ya Rabbi diyor bana bir tane çocuk nasip eyle diye. Cenab-ı Allah'a dua ediyor. O da tamam diyor. Sana bir çocuk vereceğiz. İsmi de Yahya olacak. Ya Rabbi diyor ben yaşım, ben ihtiyarım. Hanımım kesilmiş şeyden e, efendime söyleyeyim. Nasıl olacak diyor. O da diyor Allah yaratacak. Sen merak etme. Ama diyor bana bir ayet ver. Hani bir misal ver. Yani bir elime bir şey ver. O da diyor ki konuşamayacaksın üç gün boyunca. Ve Cenab-ı Allah üç gün boyunca Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın dilini tutuyor. Sadece işaret diliyle konuşabiliyor mesela. Açık. Bu kendi kitaplarında olan bir mucize. Ama ve lakin bu olunca bu sefer diyorlar ki yok. Sen işte şöyle yaptın, böyle yaptın diyorlar. Mucizeyi şekline büründürdün diyorlar. Ve de inkar ediyorlar yani. Her şeye bir açıklama getiriyorlar kendilerince. Fein haccuke, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e hitaptır. Eğer seninle muhaccede bulunurlarsa, yani seninle söz dalaşına girerlerse, tartışmaya girerlerse bu ehli kitap, fekul sen de ki eslemtu vecihiye lillahi, ben vecihimi yani yüzümü yani kendimi Allah'a teslim ettim. Yani Allah ne diyorsa ben tamam bitti. İslamiyet budur yani. Teslimiyet. Cenab-ı Allah ne dedi? Mesela Cenab-ı Allah bize demiş ki günde beş vakit namaz kılacaksın. Allah bize deseydi ki ey iman edenler günde elli vakit amuda kalkacaksınız. Yüz defa takla atacaksınız. Efendime söyleyeyim. Bitti. Allah dediyse bitti yani. Sen onun ötesini düşünmezsin bile yani. Hani mutlaka hikmetleri vardır Allah dediği için ama hikmetten ötürü yapmazsın. Ne için yaparsın? Allah emrettiği için yaparsın. Allah malını vereceksin diyor. Vereceksin. Bitti. Allah mesela abdest alacaksın diyor. Abdesti al- alıyorsun yani. Yani Allah sana diyor ki mesela diyelim bir yerin kanadında diyelim abdestin bozuluyor bizim mezhebe göre. Yani halbuki abdest uzvun kanamadı mesela. Başka bir yer kanadı. Ama sen gidip yine abdestin uzvunu yıkıyorsun. Yani ora, orayı temizledikten sonra. Yani abdest uzvu kanamadı. Teslimiyet yani. Her şey teslimiyete gidip dayanır yani. Evet, ben burada vecih kelimesi, yüz kelimesi kendimi, özümü, ruhumu Allah'a teslim ettim. وَمَنِ اتَّبَعَنِي Bana ittiba edenler de bu şekilde ne yapmışlardır? Biz Allah'a teslim olmuşuz kardeşim. Yani Müslümanlar olarak bizim bir rüçhaniyetimiz, bir şeyimiz yok. Bizim bir farkımız varsa Allah Celle Celaluhu'ya teslim olmaktır. Bu kadar. Ve kul lillezine utul kitabe, kitap kendilerine kitap verilenlere de ve de vel ummiyine, bir de müşriklere de, ümmi olanlara kitap verilmemiş yani okuma yazmadan uzaklar o müşrikler. E eslemtum, siz de Allah'a teslim oldunuz mu? Siz de Müslüman oldunuz mu? Fe in eslemu, eğer Allah'a teslim olurlarsa fekadihtedev, işte o zaman ihtida etmiş, doğru yolu bulmuş olurlar. Ve in tevellev, eğer ki de geri dönerlerse senin davetinden sonra fe innema aleykel belâg, senin üzerine, aleyke üzerine olan şey el belâg'dır. Yani tebliğdir. Yani mesajı ilgili insanlara ulaştırmaktır. Mesajı ulaştırdın, doğru bir şekilde ulaştırdın ve onların zihinlerine girecek şekilde ifade ettin, görevin bitti. Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarının ne yaptıklarını her zaman görür. İnnellezîne, o kimseler ki yekfurûne bi âyâtillâhi, Allah'ın ayetlerini inkar ederler.
وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ. Peygamberleri haksız yere, suçsuz yere ne yaparlar? Öldürürler. وَيَقْتُلُونَ الَّذ۪ينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ. İnsanlardan doğruluğu emreden, adaleti emreden, insanları kötü yolun kötülüklerinden sakındıranları emredenleri öldürenler veyahut da öldürmüş gibi yapanlar. Şu an Türkiye'de yaptıkları gibi yani. Kanunları, efendime söyleyeyim, doğru şeyleri uygulamaya çalışan askerini, polisini, efendime söyleyeyim, savcısını, hakimini adam ne yapıyor? Ölüme mahkum ediyor. Niye? Çünkü doğruyu söylüyorlar. Çünkü onlar doğruyu söylediği zaman birilerinin yanlışı ortaya çıkıyor. Ona da şey yapamıyor adam. Hazmedemiyor onu. Aynen. Hiçbir farkı yok yani. Bak bu, bu işleri yapanlarla şu an Türkiye'de bu zulümleri yapanların hiç ama hiç farkı yok. Çünkü bak bunları yapanlar var ya, bu ayetleri inkar edip peygamberleri öldüren bunlar Yahudiler. Onlar Allah'a inanıyorlardı ve ibadet ediyorlardı yani. Öyle şimdiki bir seküler adamlar değillerdi yani. Anlatabildim mi? Hazreti İsa'yı çarmıha götüren adamlar o, o dönemin hahamlarıydı, önde gelen liderleriydi yani, din adamlarıydı. Tamam mı? İbadet ediyorlardı adamlar. Saatlerce şaşırırsın yani. Bunlara Cenab-ı Allah diyor ki فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ اَلِيمٍ. Onları elim bir azapla müjdele. اُولَٰئِكَ حَبِتَتْ أَعْمَالُهُمْ. İşte onların amelleri boşa çıkmıştır. Sabahlara kadar namaz kılsa, bütün malını, mülkünü adam fakirlere, şunlara buna dağıtsa da şu zulümleri yaptığı için onların amelleri ne olmuştur? Tamamen boşa çıkmıştır. Nerede boşa çıktı? Fid dünya vel ahire. Hem dünyada hem de ahirette. Hem dünyevi amelleri hem de uhrevi amelleri ne yaptı? Ee, boşa çıktı. Hiçbir sevap elde edemediler. Şu zulümleri. Yani şöyle düşünün. Normalde çok sevapları vardı ama başka günahları da vardı. Bu günahlarını, bu sevapları gider, giderir diye bir şey aklınıza gelmesin. Çünkü onların amelleri de, yaptıkları ibadetler de boşa çıktı. Üstüne üstlük bunlara da zulüm bindi. Yani eksidiler. Ve mâ lehum min nasirin. Onlara kesinlikle ve kesinlikle hiçbir yardımcı söz konusu olmayacaktır. Evet değerli abiler, ablalar, bugünlük bu kadar inşallah. Yarın aynı saatte inşallah görüşmek dileğiyle. Sorusu olan varsa bir iki dakika soruya cevap verebilirim.